Galatasaray, CSKA Moskova'nın genç orta saha oyuncusu Abbasbek Fayzullayev'i kadrosuna katmak için harekete geçti. Rus ve Özbek basınında yer alan haberlere göre sarı-kırmızılı ekip, 21 yaşındaki futbolcuyu transfer etmek için girişimlerini hızlandırdı. CSKA Moskova sportif direktörü Roman Babaev, konuyla ilgili yaptığı açıklamada transfer görüşmelerine dair resmi bir teklifin henüz ulaşmadığını belirtti. Babaev Galatasaray'ın Abbos Bek ile ilgilendiğini duyduk. Şu ana kadar resmi bir teklif gelmedi ancak yaz transfer döneminde bu konunun gündeme gelmesi muhtemel ifadelerini kullandı. Bu sezon CSK Moskova formasıyla 28 maça çıkan ve 3 gol, 7 asistlik performans sergileyen Fayzullayev'in Galatasaray'a transfer olma ihtimali güçleniyor. Sarı kırmızılılar genç oyuncunun takıma katılması için şartları zorlarken görüşmelerin önümüzdeki dönemde hız kazanması bekleniyor.